Hepinize merhaba. Bugün beni tanıyoruz. Ben kimmişim, neymişim, antin kuntin sorular ve çok daha fazlası bu videoda olacak. Hadi başlayalım.
Saçlarının rengi doğal mı?
Açıyorum papatya suyuyla.
En sevdiğin kitap ne?
Pal Sokağı Çocukları.
Boyun ve kilon kaç?
1.70'e 56. Lokasyon değiştirelim.
Cildin için hangi ürünleri kullanıyorsun?
Tuz, <laughs> kahve telvesi, yüz yıkama sabunu, bilmiyorum, maskeler, peelingler, bir şeyler bir şeyler kullanıyorum yani.
En sevdiğin film?
Inside Out.
En sevdiğin dizi?
Sherlock Holmes.
Burcun ne?
İkizler.
Hanım hanımcık dedikleri tarzda mısın yoksa çılgın mı?
İkisi deyim. Neyin nerede yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum.
Hayatında hiç kopya çektin mi?
<laughs> Çektim.
Hayatının en büyük keşkesi.
Üniversite 1. sınıfta çok daha fazla çalışmalıydım ve çok daha fazla gezmeliydim.
Küçükken hangi Winx karakteriydin?
<laughs> Bloom'dum. Çok net. Hiçbir zaman kaymadım. Hep tavrım netti. Ne Flora oldum, ne Stella olmaya yeltendim, ne Musa ne Tekna. Bakın burada da Winx bilgimi konuşturuyorum. Hep Bloom'dum ben. Ejder Ateşi.
Hukuk okumasan ne okurdun?
Oyunculuk ya da gastronomi.
Aybüke Pusat'la akraba mısın?
Hayır. Araya bir tane kutu açılışı sokuyorum.
Pembe mi?
Hayır, yine aynı.
Tadına bak.
Yine pamuk şeker gibi kokuyor.
Bakayım. Bakacağım.
Ama iğrenç bir plastik kokusu var.
Evet, bunlar çok kötü plastik kokuyor. Nasıl böyle pozitifsin?
Allah vergisi diyebiliriz.
Nerelisin?
Bursa'da doğdum, babam Balıkesirli.
Değiştirmek istediğin bir özelliğin var mı?
Kendime biraz daha irade ekleyebilirdim.
Arkadaş ortamının en hareketlisi sen misin?
Evet, vallahi bu doğru.
Kaç yaşındasın?
21'e girdim yeni.
Asla yapmam dediğin bir iş.
İnşaat işçiliği, çünkü yükseklik korkum var.
LoL'den başka hangi oyunları oynuyorsun?
Ateş ve Su en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Erkekleri kendine aşık etmece oyunu. İnanılmaz güzel bir oyundur. Oyunlar bir kral oyun. Tavsiye ediyorum. Bir de Neşeli Dondurmalar. Neşeli Dondurmalar da çok tatlı bir oyun. TFT oynuyorum ama LoL yerine ben birazcık. Neyse.
Sağlak mısın, solak mı?
Sağ elimi kullanıyorum.
Nereden giyiniyorsun?
Her yerden giyiniyorum. Kumaşı kaliteliyse ve kendime yakıştırıyorsam nereden olduğunun hiçbir önemi yok.
İstanbul'da yapmayı en sevdiğin şey?
Yeni yerler keşfetmek.
Karşı cinste ilk neye bakarsın?
Dişler çok önemli. <laughs> Gerçekten temiz ağız <laughs> ne ama yani ağız sağlığı önemli değil mi derin?
Gülüşü falan dediler.
Söylüyorsun ama. Tamam işte canım, anladınız yani. Gülüşü.
Yemekten bıkmayacağın bir tatlı.
Kokonat kurabiye. Şaka yaptım. Kazandibi, kazandibi. Ben o kazandibine bayılırım.
Gittiğin ve en sevdiğin konser.
Funda arar diyeceğim. Vallahi derim ben çok konsere gitmedim. Ne olur beni konsere götürün ya.
Diş fırçan hangi marka?
Colgate. <laughs>
Lisedeyken yaz tatillerinde ders çalışır mıydın?
Bir tık. Çok fazla değil. Annemin zoruyla.
En son satın aldığın şey.
Kaş jeli.
En sevdiğin renk ne?
Giymeyi pek sevmem ama kırmızı diyebilirim. İçimi açıyor, tutkulu bir renk.
Bir günlüğüne birinin yerinde olsan kim olurdun?
David Dobrik. Bu gerçek çünkü aşırı eğlenceli bir arkadaş grubu ve bence çok böyle keyfini çıkartabildiği bir hayatı var.
Evcil hayvanın var mı?
Aa, Derin Dodi'yi atar mısın? Bu benim birinci yaş doğum günü hediyem. Ve onunla 21 senedir birlikteyiz. 20 senedir birlikteyiz. Ah benim aşkım benim. O benim bir tanecik Dalmaçyalı köpeğim.
Hangi hayvanın karakterini kendine yakın hissediyorsun?
Ay tembel hayvan deyip böyle inanılmaz klişe bir cevap veriyormuşum. Kedi olabilir. Kedi olabilir. Çok kafama estiği gibi davranırım çünkü.
Hayatının dönüm noktası.
YouTube kanalımı açmak diyormuşum. Hayatımın dönüm noktası İstanbul'da yaşamaya başlamak. Ben gözlerim kapalı hiçbir şey cevaplayamıyorum ki kameraya bakarak.
Tamam olsun, havaya bak. Dream, dream, dream.
Kemal.
İnsanların senin hakkında ne düşündüğüne önem verir misin?
Bir noktaya kadar evet tabii ki. Bir noktadan sonra da hayır yani, kusura bakmayın ama hayat benim. Seven böyle sevsin.
Ön yargılı bir insan mısın?
Eskiden hiç değildim. Hiç önyargılı değildim. Aşırı saf, çok temiz bakardım her olaya, her insana. İnsan bir tık böyle deneyimlemeye, yeni insanlar tanımaya başlayınca bir noktada evet önyargılar oluşuyor. Birazcık önyargılı olabilirim. Birazcık.
Keşfetmek istediğin bir yer var mı?
Aa var.
O ne saçma soru. Keşfetmek istediğin bir yer diye soru mu olur?
<laughs> Keşfetmek.
<laughs> Christopher.
<laughs> Hani Amerika'yı bulacağım.
Gitmek istediğin bir ülke var mı?
Japonya'ya gidip inanılmaz sushiler, inanılmaz udonlar yemek istiyorum. Ve Tayland aşırı merak ediyorum ya. Endonezya. Aslında her ülkeyi merak ediyorum ama bunlara karşı özellikle mutfaklarından kaynaklı bir düşkünlüğüm var.
Kaç kardeşin var?
Bir.
En sevdiğin yazar?
Orhan Pamuk.
Çay mı kahve mi?
Yeşilçay.
Kardeşin kaç yaşında ve ne okuyor?
Derin 17 yaşında. Robert Koleji'nde 11. sınıf öğrencisi olacak bu yıl. Ve tıp okumak istiyor.
Herhangi bir işte çalıştın mı?
Çalıştım. Öğrenci stajyer olarak ve yaz stajyeri olarak hukuk bürolarında çalıştım. Garsonluk yaptım. Bir tane zeytincide çalıştım satış elemanı olarak ve de kına tezgahım var. Kına yapıyorum. Kınacıyım.
En sevdiğin şey... Ya sus artık. Evet.
Gün batımı mı, gün doğumu mu?
Gün batımı.
Çaldığın bir enstrüman var mı?
Piyano. Ve blok flüt. <laughs>
En çok hangi takıdan hoşlanıyorsun?
Ben küpe ve kolye.
En sevdiğin çizgi film?
Winx. <laughs> Ama şu an izlemem.
Hiç sevmediğin bir misafirin çayına tükürdün mü?
Hayır tabii ki. <laughs> Böyle bir şey de yapmazsın. Ne kadar iğrenç bir şey.
En büyük hayalin ne?
Mutlu kalabilmek ve etrafımdaki insanları da mutlu edebilmek.
Çok çabuk sinirlenir misin?
Hayır.
Fala inanır mısın?
Keyifli yani ama herhalde çok bel bağlamıyorum.
İnanmak başarmanın yarısı mıdır?
Bakın, kendine inanmayan, psikolojisi çok kötü olan bir insan ne kadar motive çalışabilir ki? Derinle konuşuyorum burada, şaşı değilim arkadaşlar. Tabii sadece inanıp ben yaparım ya deyip yan gelip yatarsanız <laughs> kusura bakmayın, asla başaramazsınız. Derin.
Bir dolmuş hattı olsan hangisi olurdun? İyi güzel soru.
Güre Aqua Akçay.
Burnunda estetik var mı?
Yok. Bunu katlamak için böyle ne alaka, niye dönüyorsam falan.
Havada ne uçuyor lan? Uçurtma!
Aa!
Hayat felsefen nedir? Koy ver göte. <laughs> Benimki bu. <laughs> Soran olursa diye.
İlginç bir insansın. Abrakadabra. Konuşurken yaratırım demek. Haşa tabii ki. Allah-u Teala. Pozitif olmak, doğru konuşmak, iyi şeyler ummak karşılığında iyi şeyleri getiriyor. Bu yüzden abrakadabra.
Müzik olarak yavaş mı, hızlı mı, sesli mi, sessiz mi? Ne <laughs> soru bu? <laughs> Sabahları kaç dakikada hazırlanırsın?
10-15 dakikada hazırım.
En sevdiğin hobin?
Aa, şarkı söylemek olabilir.
Çocuğun var mı?
<laughs> Aman Allah'ım.
<laughs>
Yok. Son sorumuz.
En sevdiğin çiçek ne?
Yasemin. Ben Yasemin kokusuna bayılırım. <laughs> Bu kadardı. Umarım beni artık daha iyi tanıyorsunuzdur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir şeyler fısıldıyor manyak ya. <laughs> Efendim derim. İstediğiniz farklı videolar, içerikler varsa mutlaka yorumlarda buluşalım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.